Uygundur.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Evet efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Şimdi şöyle sorular geliyor sizlerden. 2020 yılında bireysel emeklilik fonları ne kadar bir getiri sağladı? Bizler sistemde olan kişiler soruyor. Bizler ne kadar bir birikimlerimiz ne kadar arttı? Mesela şunu söyleyen var. Ya sürekli işte emeklilik fonları çok yüksek getiri sağladı diyorsunuz diyorlar ama biz mesela o getiriyi sağlamadık. Herhalde bir fon farklılığı diyorlar. Doğru, bir fon farklılıkları var. İşte soru da şu, hangi fonların getirisi yüksek oldu? Tabii bu biraz 2020'ye yönelik bir değerlendirme. Ama asıl önemli olan konu da şu. Şimdi 2021'e girdik ve önümüzdeki yılda, yani bu yılda yine bireysel emeklilik sistemindeki sistemi gündemde olacak. Getiriler de haliyle gündemde olacak. Evet, 2020 emeklilik sisteminin fonlarının, bireysel emeklilik fonlarının getirilerini konuşacağız. 2021'de neler olacak konuşacağız. Bunların hepsi de İş Portföy Genel Müdürü Tevfik Eraslan'la konuşacağız. Yani işin özü, fonlarınızı yöneten kişiyi çağırdık. Sizin bu istekleriniz ve talepleriniz doğrultusunda en doğru, en yetkili ağız diyelim. Ve önce bir Tevfik Eraslan'a bir hoş geldiniz diyelim. Tevfik Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Noyan Bey. Merhaba.
Şimdi arkadaşlar bir küçük haber hazırlamışlar. Onu bir dinleyelim Tevfik Bey. Ondan sonra işte bu başta girişte söylediğim izleyicilerden gelen soruları ben direkt size yönelteyim. Ama önce bir haberi izleyelim birlikte istiyorsanız. Efendim bir küçük haber var. İzleyelim.
Emeklilik fonlarının 2020 yılı getirileri belli oldu. Bireysel emeklilik sistemi katılımcıları geçen yıl tasarruflarına rekor denilecek seviyede getiri elde ettiler ve bu sayede birikimler de arttı. 2020'de emeklilik fonlarının ortalama getirisi %26,44 oldu. Yani bireysel emeklilik sistemiyle tasarruf edenlerin geçen yıl birikimleri ortalama %26,44 arttı. Enflasyonla mukayese edildiğinde ise sistemdeki katılımcılar enflasyonun 12 puan üzerinde getiri elde etti. Emeklilik Gözetim Merkezi'nin açıkladığı verilere göre 2020 yılında faizli emeklilik fonlarının ortalama getirisi %24 olurken faizsiz fonların getirisi ise %45,63 olarak gerçekleşti. Enflasyonla mukayese edildiğinde ise birikimlerini faizli fonlarda değerlendirenler enflasyonun 10 puan üzerinde, faizsiz fonlarda değerlendirenlerse 31 puan üzerinde birikimlerini getiri sağladı. Aynı dönemde diğer yatırım araçlarının getirileri incelendiğinde 2020'de mevduat faizinin getirisi %9,77 oldu. %14,60'lık enflasyonla mukayese edildiğinde ise mevduat faizini tercih edenlerin birikimleri geçen yıl %4,8 eridi.
Geçen sene dolara yatırım yapanlarsa %24,90 getiri elde etti. Altın fonunu tercih edenler %54,25 gibi rekor bir getiri sağladılar. 2020'de faizsiz fonların getirisinin yüksek olmasının nedeni de altın fonları oldu. Tasarruflarını hisse fonlarında değerlendirenler %32,17 getiri elde ederken, kamu dış borçlanma fonlarını tercih edenlerin ise tasarrufları %35 arttı. Buna karşın standart fonları tercih eden bireysel emeklilik sistemi katılımcıları %11,61, para piyasası ağırlıklı fonları tercih edenler %10, Türk lirası borçlanma ağırlıklı fonları tercih edenlerse %8,85 getiri elde etti.
Evet, haberimiz böyle. Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden ve Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz efendim. Bize varsa sorularınız canlı yayında katılabilirsiniz, sorabilirsiniz. Şimdi Tevfik Hocam, sorular şöyle. 2020 yılı hepsini bir ben paçal hale getireyim. 2020 yılı emeklilik fonlarının getirileri ne oldu diyelim, başlayalım, topu size bırakayım.
Noyan Bey, 2020 yılı emeklilik yatırım fonları açısından ortalamada oldukça verimli bir yıldı. 2020 yılında ağırlıklı ortalama getirisi emeklilik fonlarının 25'in üzerinde oldu. Tam rakam 25,3. Dolayısıyla enflasyonun oldukça üzerinde bir getiriden burada bahsedebiliyoruz. Ama sizin sorularınızın içerisinde de vardı. Bireysel emeklilik sisteminde ben yer alıyorum ama benim getirim böyle değildi diyecek yatırımcılar, katılımcılar muhakkak olacaktır. Çünkü bireysel emeklilik sistemi tek bir fondan ibaret değil. Burada çok farklı emeklilik yatırım fonları var. Dolayısıyla bu emeklilik yatırım fonlarının her birisinin getirisi diğerinden farklılaşabiliyor. Bu nedenle de emeklilik sistemindeki katılımcıların hangi fonları tercih ettikleri getirinin oluşumu açısından da son derece önemli. Eğer altın fonu aldıysanız 2020 yılının başında getiriniz %55 olabilir. Ama diğer taraftan bono fonu aldıysanız getiriniz %11'de kalabilir. Dolayısıyla 55 ile 11 rakamları birbirinden oldukça farklı rakamlar. O nedenle de bireysel emeklilik sistemindeki katılımcılara dönüp bu fonlarını alırken muhakkak bir yatırım danışmanı bulmalarını, bu yatırım danışmanından aldıkları tavsiye doğrultusunda emeklilik planını oluşturmalarını ben tavsiye ederim.
Tevfik Hocam, bir şey soracağım. Şimdi o zaman şöyle bir soru akla geliyor. Bireysel emeklilik sistemindeki kişilerin ağırlıklı fon tercihi nedir?
Şimdi bireysel emeklilik sistemindeki ağırlıklı fon tercihi dediğimiz konu da çok dinamik bir konu. Bundan 10 yıl önce konuşuyor olsaydık sistemde katılımcılar ağırlıklı olarak bono fonunu tercih eder durumdalardı. Ama bugün için en fazla tercih edilen fon artık altın fonu. Bununla ilgili de isterseniz şu rakamı paylaşmakta ben fayda görüyorum.
Tabii.
2020 yılı içerisinde altın fonlarına gelen büyüme rakamı 20 milyar TL. Toplamda 43 milyar liralık bir büyüme görüyoruz biz emeklilik fonlarının tamamında. Bunun neredeyse yarısı altın fonlarına gelmiş durumda. Dolayısıyla altın fonu en fazla tercih edilen fon türü oldu. Bunun hemen takip eden ikinci sırada en fazla tercih edilen fon ise yine baktığımda bu sefer değişken fon kategorisini görüyoruz. Bu fon türü en çok tercih edilen fonlardan bir tanesi. Kamu dış borçlanma araçları fonlarına tercih fena değil. Bu fonu da yatırımcılar beğeniyorlar. Bu fona da son yıllarda önemli miktarda kaynak girişinin olduğunu gözlemliyoruz. Ama buna mukabil mesela likit fonlardan ya da borçlanma araçları ile ilgili fonlardan yatırımcıların bir miktar çıktıklarını, diğer fonlara yöneldikleri de gözlemlerimiz arasında yer alıyor.
O zaman şunu mu anlıyorum ben? Yani kişiler artık fonlarını, şimdi altın yani 40 nokta küsürün neredeyse yarısı altın fonundan oluşuyorsa, kişiler altın fonunu 2020'de altın fonunu tercih etmişlerse o zaman sistem içindeki katılımcılar, yani kişiler fonlarını, fon planlarını değiştirmeye başladılar. Öyle mi yorumlamam lazım benim bunu?
Doğru. Geçmiş dönemde bizim en fazla yakındığımız konulardan birisi, hatırlarsanız sizin programlarda da bunu bol bol konuşurduk.
Evet.
Emeklilik sistemindeki katılımcılar fon planlarını, emeklilik planlarını çok fazla değiştirmiyorlar. Çok statik bir yapı var. Dolayısıyla değişen konjektüre göre getirileri beklentilerden farklılaşabiliyor diye konuşurduk. Son dönemde yatırımcıların önemli miktarda portföylerinde değişiklik yapmaya başladıklarını gözlemliyoruz. Altın fonunun zaten bir şekilde en büyük fon ailesi olmasının nedeni de bu dinamik yapı ve yatırımcı tercihinden kaynaklanıyor. Artık yatırımcılar belli ölçüde emeklilik planlarına dahil olan fonları değiştiriyorlar.
Peki Tevfik Bey, şimdi 25 nokta, ya biz geçtiğimiz senelerde sizle yayınlar yaptık ve bu yayınlarda en büyük şikayet konuları emeklilik fonları bir şey getirmiyor. Hatta yatırdığımızı bile neredeyse geri alamıyoruz. İşte devlet katkısındaki fonlar zaten hiçbir şey getirmiyor, eksiye dönüyor diye eleştiriler vardı. Şimdi siz diyorsunuz ki 2020 yılında %25.3 bir getiri.
Şimdi bu getiri, yani bu soruyu şöyle hiç bilmeyen bir kişi olarak adına sormuş olayım size. Bu getiri normal bir getiri midir? Çünkü çok yüksek bir getiri. Yani siz bunun üzerine %25 devlet katkısını da koyduğunuz zaman birikim çok ciddi katlıyor. Bu getiri normal bir getiri midir? Yoksa 2020'de piyasa şartları biraz ekstremdi, o yüzden bu getiriler sağlandı mı doğrusu?
Şimdi bu getirinin normal bir getiri olup olmadığını diğer yatırım araçlarına bakarak karar vermek durumundayız. Mesela hane halkının en fazla tercih ettiği yatırım aracı aslına bakarsanız TL cinsi mevduat. TL cinsi mevduatın getirisi Ocak ayından Aralık ayı sonuna kadarki süreç için %10'un hemen altında kaldı. Dolayısıyla hane halkının en fazla tercih ettiği mevduatın getirisi %10 diyelim. Diğer taraftan emeklilik sistemindeki fonların ağırlıklı ortalama getirisi ise %25,3. Dolayısıyla normalin oldukça üzerinde bir getiriden bahsedebiliriz. Diğer taraftan bu getiri her yıl tekrar edilebilecek bir getiri midir?
Evet.
Buna baktığımızda da işin açıkçası bir kere 2020 yılı birçok piyasanın iyi olduğu bir yıldı. Bundan neyi kastediyorum? Dövize yatırım yaptığınız zaman iyi getiri elde edebildiğiniz, hisse senedine yatırım yaptığınız zaman iyi getiri elde edebildiğiniz bir yıldı. Portföy yöneticileri de bundan çok iyi yararlanmayı bildiler. Bunun sonucunda da ağırlıklı ortalama getiri 25,3 gibi bir seviyede oldu. Bunun her yıl tekrar edilmesi oldukça güç. Bunu da belirtmekte fayda görüyorum.
Tamam, buradan şimdi 2021'e gidelim ve geçelim ve bir projeksiyon çizelim. Şimdi gördüğüm kadarıyla işte Merkez Bankası'nın faiz kararı falan gibi, işte Amerika'daki seçimler, dolar falan gibi diyelim. Ben böyle biraz daha basit indirgeyerek konuşayım dediğimizde, şimdi önümüzdeki dönemde, yani 2021 yılında 2020 yılındaki öne çıkan getirilerin aynısı öne çıkar mı? Yoksa biraz daha farklı bir yapı mı ortaya çıkacak 2021'de? Nedir öngörü?
Şimdi 2020 yılı aslına bakarsanız gayet iyi başlamıştı ama Mart ayından itibaren 2020 yılına damgasını vuran en önemli konu pandemi oldu. Pandeminin ilk günlerinde bütün dünya finansal piyasalarında ciddi sıkıntıların olduğunu, fiyatların çok hızlı gerilediğini gözlemlemiştik. Ama yılın yarısına doğru yaklaşırken artık Ülkelerin merkez bankalarının önemli ölçüde finansal piyasalara destek verdiğini, maliye politikalarıyla, para politikalarıyla piyasaların desteklendiğini gördüğümüz bir yıl oldu. Bunun olumlu sonuçlarını da hep birlikte gördük, yaşadık. 2021 yılında bu hikaye değişecek mi? Şimdi buna baktığımızda şunu net olarak görebiliyoruz. 2021 yılında merkez bankaların ve ülkelerinin maliye politikalarının desteğinin geri çekilmesi çok kolay değil. Hala pandeminin etkileri devam ediyor. Dolayısıyla biz bu desteğin önümüzdeki günlerde de devam ediyor olmasını bekliyoruz. Ancak aşının etkisini göstermesine başlamasıyla birlikte yılın ikinci yarısından itibaren belki tedrici olarak bu işin yani desteğin geri çekilmeye başlanmasını konuşmaya başlıyor olabiliriz. O nedenle bol para ve ucuz para hikayesinin 2021 yılında da masanın üstünde olmasını bekliyoruz. Diğer taraftan Türkiye ile ilgili hikayede bir miktar değişiklik var. 2020 yılında nispeten bol para ve düşük faiz politikası uygularken 2021 yılında artık Türk lirasının üzerinde reel faizin olduğu bir hikaye, bir para politikası uygulanıyor. Dolayısıyla TL'nin bu nedenle diğer para birimlerine karşı daha kuvvetli olacağı bir dönemi öngörmek daha mümkün. O nedenle 2020 yılında ön plana çıkan fonlarla 2021 yılında ön plana çıkan fonların aynı olmama olasılığı var. TL'ye dayalı ürünlerin bir miktar daha 2021 yılında ön planda olmasını beklemek daha doğru.
Peki şimdi mesela en çok gelen soru bize şu. Altın aynı şekilde 2020'de de aynı trendini sürdürecek mi? Dolar ya da işte döviz sepeti deyin siz ona aynı şekilde aynı trendine devam edecek mi? Dolayısıyla buradan Eurobondlar falan daha yüksek ya, çünkü 2020'de Eurobondlar ciddi getiri. 2021'de de bunlar devam edecek mi? Altın, dolar ya daha doğrusu döviz 2021 için öngörü.
Biraz önce şunu söylemiştik. Türk lirasına ödenen reel faiz 2021 yılında kendi kategorisindeki ülkeler içerisinde oldukça yüksek bir seviyede. Dolayısıyla Türk lirasının kuvvetli olmasını bekliyoruz. O nedenle Türk lirası dışındaki para birimlerindeki varlıkların getirisinin TL cinsi enstrümanlar kadar cazip olmamasını biz öngörüyoruz. Tabii bu ana senaryo dahilindeki bir öngörümüz. Altını şöyle düşünebiliriz. Altının bir dolar bazında fiyatı var. Bir de doların Türk lirası karşısında değeri var. Dolayısıyla altına yatırım yapan katılımcılar, yatırımcılar burada iki tane bileşenden birden etkileniyorlar.
Dünyadaki bol para miktarının ve ucuz paranın altının dolar cinsinden fiyatını yine bu seviyelerde tutmasını bekleyebiliriz. Ama diğer taraftan Türk lirası çok kuvvetli olacaksa o zaman 2020 yılındaki kadar Türk lirası bazında altının fiyatının yukarıda olmasını öngörmemek gerekir.
Peki o zaman şunu söyleyebiliyor muyuz Tevfik Bey? 2021 yılında fonlarını, fon sepetlerini ya da tasarruflarını değerlendirdikleri fon tercihlerini kişilerin, bireysel emeklilik sistemi kişilerin değiştirmeleri gerekiyor. Doğru mu söylüyorum?
Yani bunu tabii ki şöyle, her bir yatırımcının kendi risk algısı ve beklentisine göre yine mümkünse erişebildiği bir yatırım danışmanı varsa kendi durumunu tespit ettirdikten sonra kendine uygun bir yatırım sepetini bu şekilde oluşturmasında, değiştirmesinde ben de fayda görüyorum. Tabii siz programın başında gayet iyi ifade ettiniz. Burası bir yatırım tavsiyesinde bulunduğumuz doğrudan bir yer değil. Her yatırımcının kendine göre bir beklentisi ve risk düzeyi var. Doğrusu bunların tespit edilerek bir öneride bulunması olur. Ama genel yatırım tavsiyesi anlamında Türk lirasının daha kuvvetli olacağı bir yılı öngördüğümüzden dolayı 2020 yılındaki tercih edilen enstrümanlara göre portföylerin bir miktar değiştirilmesinin daha yerinde olacağını ben söyleyebilirim.
Tevfik Hocam, şimdi mesela çok sorulan sorulardan bir tanesidir. Ya altın diyorsunuz, işte Eurobond diyorsunuz, döviz diyorsunuz, dolar diyorsunuz. Bütün birikimin tek bir fona, tek bir enstrümana, yani sadece altına ya da sadece Eurobond'a bağlanabilir mi? Ve bu size göre doğru mudur?
Bir kere şu bir gerçek. Dünyada artık çok hızlı değişen trendlerden bahsediyoruz. Çok fazla parametre bu finansal trendlerin değişmesine de etki edebiliyor. Dolayısıyla %100 doğru öngörü yapabilmek çok çok zor. O nedenle de portföylerimizi oluştururken tek bir yatırım aracından ziyade bir sepet yapmak, ondan sonra riskimizi bu farklı yatırım araçlarıyla çeşitlendirmek suretiyle azaltmak en doğru yaklaşım.
Ya bir şey soracağım ama hani varsayın ki biz bizeyiz, kimse yok başka, baş başa konuştuğumuzu <laughs> varsayın deyip geçen yıl şöyle şeyler duydum ben. İşte çok yüksek bir getiri olduğu için BES'te, yani bizim işte o her ay maaşlardan ya da her ay tasarruf amacıyla yapılan küçük katkılar değil de 500 bin dolar, 500 bin liralar, 1 milyon, 1,5 milyon liraların bile yatırıldığı sisteme. Böyle oldu mu Tevfik Hocam? Ya da oluyor mu?
Yani ben tabii işin fonların yönetim tarafındayım. Tek tek fonlara gelen yatırımcıların büyük miktarlarla mı geldiğini yoksa düzenli katkı paylarıyla mı geldiği konusunu bilemiyorum. Ama toplamda sistem 43 milyar TL'lik bir büyüme gördü. Bu getiri dahil bir büyümeden bahsediyoruz. Ama net nakit girişi olarak 11,7 milyar TL'lik bir nakit girişi oldu bireysel emeklilik sistemine. Yaklaşık olarak bunun 10 milyar TL'lik kısmını gönüllü BES'teki fonlarımızda biz gördük. Bu da oldukça önemli, kayda değer bir rakam. Gönül tabii hem katılımcı sayısının artmasını hem de bu gelen paraların çok daha yüksek meblağlara erişmesini ister.
Peki şimdi mesela sorulardan bir tanesi de şu. Biz hani BES'teki genel getiriden bahsediyoruz ama tabii bir de işin devlet katkısı tarafı var. Ve bu devlet katkısının getiri konusu da yıllardır en çok şikayet edilen taraftı. Çünkü orada sizler biraz daha esnek değilsiniz, daha sınırlısınız, daha sınırlı hareket ediyorsunuz. Mesela 2020'de devlet katkısı ne oldu, getirisi getirdi mi? Aynı şekilde getiri oldu mu? Orada bir farklı bir tablo var mı 2020 adına ve 2021'de ne olur tabii?
Yani şimdi devlet katkı fonlarının 2020 yılı getirisi 12,7. Dolayısıyla enflasyonun üzerinde bir getiriden burada bahsedebiliyoruz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi devlet katkı fonlarının kural seti ve portföy yöneticilerine bu alanda tanımlanmış esneklik az. Kural seti fazla, esneklik az. Dolayısıyla da burada başta tanımlanan yatırım araçlarının getirileri büyük oranda belirleyici oluyor diyebiliriz. Burada da en büyük etken, en fazla belirleyici unsur devlet iç borçlanma araçlarının getirileri oluyor demek doğru olur. O nedenle 2021 yılında da bu fon türünün getirisini belirleyecek en temel parametrenin ben devlet iç borçlanma araçları getirisi olduğunu düşünüyorum. TL'nin güçlü olduğu varsayımı altında diğer yatırım araçlarına göre nispeten getirisinin iyi olacağını söyleyebiliriz.
Peki son 2 dakika şeyi de sorayım Tevfik Hocam, hazır sizi yakalamışken. Şimdi gönüllü BES dedik, siz de zikrettiniz. Devlet katkısı dedik. Bir de 2017 yılında başlayan ve tüm çalışanları sisteme dahil, 45 yaş altı tüm çalışanların sisteme dahil olduğu otomatik BES, otomatik katılım, işte artık ne diyorsanız o var. Orada da nereden bakarsanız bir 5 milyona yakın bir ciddi katılımcı var. Onlar da aynı şekilde sistem çalışıyor ama biraz daha sınırlı, onu biliyoruz. Orada getirilen ne oldu 2020 adına?
Şimdi oradaki getiriler de şöyle bir şey var. Oradaki katılımcıların fon dağılımına baktığımız zaman en ağırlıklı tercih edilen fonun başlangıç fonu olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Bu nedenle de başlangıç fonlarının esnekliği devlet katkı fonlarından daha az. Yani orada kurallar daha katı, daha az esnek alanı var. Dolayısıyla getirinin eksi hiç olamadığı, muhakkak pozitif getirinin oluştu ama yukarı yönlü getirilerin de oluşmasının sınırlı olduğu bir fon türünü görüyoruz. O nedenle de ağırlıklı ortalama getiri gönüllü BES'tekinin oldukça altında oldu. 14,5 gibi bir getirimiz var. Ama şunu da söylemek lazım. 14,5'da son derece iyi bir getiriyi mevduatla kıyasladığımız takdirde.
Tevfik Bey, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık değerlendirmeler için. Tekrar bir araya geliriz. Biraz daha gelişmeler yaşandıkça katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Noyan Bey. İyi yayınlar.
Efendim, İş Portföy Genel Müdürü Tevfik Eraslan bizlerle birlikteydi. Daha çok sizlerden gelen sorulara kendisine ilettik. Görünen o ki 2020 yılı gerçekten emeklilik fonları için rekor denilecek bir getiriye sahip oldu. Ve sistemdeki katılımcılar da gerçekten emeklilik fonlarının getirisinin tadına vardı diyelim. 2021'de de aynı getiriler 3 aşağı 5 yukarı bekleniyor. Ancak bizden size tavsiye bir planınızı, emeklilik fon planınızı bir gözden geçirin. Yani aynı son 2 yıldır sürdürdüğünüz emeklilik planını aynı seçtiğiniz portföyle devam etmeniz 2020'de 2021'de çok doğru değil. Uzmanlar da bunu söylüyor. O yüzden bir değişiklik yapmakta fayda var diyoruz. Dediğimiz gibi bizimkiler tamamıyla tavsiye niyetinde, bağlayıcılığı yok ama tavsiye verebiliyoruz. Efendim, bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sundu.